Evet arkadaşlar, Danimarka'da Danimarka kırmızısı ırkının ana vatanındayız. Görüyorsunuz güzel kızlar, Danimarkalılar. Bu ırktan size bundan sonra sık sık bahsedeceğim. Danimarka kırmızısı özellikle süt yağ oranının fazlalığıyla, uzun sağlıklı yaşam ömrüyle, ayak tırnak yapısının sağlamlığı, memesinin sağlamlığı ve meraya uygunluğuyla ön planda olan bir ırk. Bundan sonra ülkemize Danimarka kırmızısını kazandırmaya çalışacağız. Çünkü Türk süt sığırı yetiştiriciliğinin tam istediği bir hayvan ırkı olduğu için. İki sağıma uygun, süt yağ oranı yüksek, iki sağım yapan Holstein yetiştiricileri için aynı litreyi elde edebilecekleri, yüksek süt alabilecekleri bir hayvan. Çünkü ülkemizde Holstein ırkı iki sağım yapıldığı için özellikle küçük aile işletmeleri tarafından istenilen performansı yakalanamıyor. Yakalanamadığı için Holstein ırkından istediğimiz süt verimliliğini iki sağımla elde edemiyoruz ve mastitise karşı da hayvanlarımızı gerekli hijyeni sağlayamadığımız için mastitise yakalattırıyoruz. Ama bu ırk ayak tırnak yapısı, meme hastalıklarına dayanıklılığı ve meraya olan merayı süte çevirme kabiliyetiyle yüksek olan bir ırk. O yüzden bu ırkı bundan sonra ülkemize kazandırmaya gayret edeceğim. Tabii ki bu ırk da Danimarka'da Danimarkalıların milli ırkı olmasına rağmen üreticisi az. Çok fazla sayıda çıkmıyor. Ama Danimarkalılarla yapmış olduğumuz anlaşmalar gereği Danimarka'dan satılığa çıkan ne kadar Danimarka kırmızısı hayvan varsa hepsini alıp ülkemize hizmet etmesi için kazandırmaya elimden geldiği kadar gayret göstereceğim. Evet, şimdilik hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Bu taraftaki hayvanlar şu anda tohumlanmış ve gebe olan hayvanlar. Bu taraftaki hayvanlar da daha genç olan düveler. Şu anda tamamıyla bir Danimarka kırmızısı yetiştiriciliği yapan bir işletmedeyim. Bu işletmeden buradan İzmir'de bulunan Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimize götürmek üzere gebe düve seçimi yapacağız. Oradan da sizin taleplerinizi karşılamaya gayret göstereceğiz. Tabii ki bu ırktan elde etmek istiyorsanız bize mutlak suretle önden rezervasyon yaptırmış olmanız gerekiyor. Bu hayvanları tır bazında getiremiyoruz çünkü yeteri kadar sayıda hayvan yok. Danimarka'da da yok. Ancak bir tır, iki tır maksimum. Bu da farklı aralıklarla temin edebiliyoruz bu ırkı. Bu sebepten ötürü bu hayvanları İzmir'deki çiftliğimize götürüp daha çok hedeflediğimiz kitlemiz küçük aile işletmeleri, Türkiye'deki küçük aile işletmeleri, perakende süt satan işletmeler, onlara kazandırmaya gayret göstereceğiz. 5'li, 10'lu, 15'li satışlar yapacağız maksimum olarak. Ama dediğim gibi bunlardan satın almak isteyen arkadaşlarımız mutlak suretle bize önden rezervasyon yaptırmaları gerekiyor. Hayvanlar Türkiye'ye daha satılmış olarak gelecek. Ben burada seçimi yaparken bu hayvanlar Türkiye'de belirlenmiş olan, önden rezervasyon yaptırmış olan müşterilerimize satılmış olarak ülkeye gidecekler. Evet, size kısaca hayvanların görüntüleri eşliğinde bir şeyler anlatmaya çalıştım. Şimdi seçime giriyorum. Arkadaşlarım beni bekliyorlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Viking.